Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz kardeşlerim. Bu kanal, kalplere huzur, ruha sükunet getiren İslam'ın nuruyla dolu. Burada Kur'an'dan, sünnetten ve iman yolculuğundan bahsediyoruz. Dinleyin, düşünün ve kalbinizi Rabbimize yaklaştırın. Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Zamanın derinliklerinde ilk insan bu dünyanın havasını soluladan, yeryüzü onun ayak seslerinin yankısını duymadan ve gökyüzü onun gözyaşlarını tanıklık etmeden çok önce, kainat yalnızca yaratıcısına bilinen sırları saklıyordu. İnsan hafızasının unuttuğu çağların gölgesinde, bu aynı topraklarda başka bir ırk yürüyordu. Akıllı, amaç sahibi ve özgür iradeyle donatılmış bir ırk. Bunlar, Yüce Allah tarafından dumansız, saf alevden yaratılmış cinlerdi. Onların doğası, nurdan yaratılmış ve günahı bilmeyen meleklerin doğasından tamamen farklıydı. Çünkü meleklerin özgür iradesi yoktur. Cinler ise aksine büyük ve tehlikeli bir yük taşırdı. Özgür irade. Onlar mutlak itaate de, cesur bir isyana da, sınırsız iyiliğe de, yıkıcı kötülüğe de muktedirdiler. Bu gizemle örtülü bir uygarlıktı. Onlar
Onlar bugün kendimize ait sandığımız topraklarda dolaşırdı. Hiçbir izi kalmamış şehirler inşa eder, kabileler kurar ve dünyaya öyle bir şekilde hükmederlerdi ki, belki de insan hiçbir zaman buna muktedir olamayacaktı. Varlıklarının özü onlara kudret bahşetmişti. Onlar süratliydiler. Sıradan gözle görülmezlerdi ve bizim gerçekliğimizle kesişen fakat duyularımızdan gizli kalan boyutlarda yaşarlardı. Bizim bilmediğimiz çağlar boyunca ilk toprak parçası Adem aleyhisselamın şeklini almadan çok önce onlar yeryüzünü hükmetmişlerdi. Fakat bu özgürlük, bu güç ve saltanat onların en büyük imtihanı, ardından da düşüşlerinin sebebi oldu. Yolculuklarının başında cinler doğru yoldaydılar ve Rablerine şükrediyorlardı. Onların arasında da tıpkı daha sonra insanlardan çıkacak salih kullar gibi yaratıcılarına ihlasla ibadet edenler vardı.
Ancak nesiller geçtikçe
Kalpleri değişmeye başladı. Onların içine gurur sızdı. İnce ama ölümcül bir zehir. Hırsları akıllarını gölgeledi, toplumları kibir ve rekabet batağına saplandı. Birbirleriyle savaşmaya başladılar. Ve iktidar ile kontrol hırsı, Allah'ı Subhanehu ve Teala'yı anma bilincini kalplerinden sildi. Kan döküldü. Bu insanın kırmızı kanı olmasa da, varoluşun dokusu üzerinde kara bir leke, bir dünyanın çöküşünün ve asaletlerinin çözülüşünün sembolüydü. Aralarından zalimler yükseldi. Yeryüzü üzerinde egemenliklerini ilan ettiler. İsyanlarının fısıltısı göklere ulaştı ve yaratılışın dengesini sarstı. Bir zamanlar canlılıklarının ve alev gibi parlak tabiatlarının sembolü olan ateşleri, artık yıkımın aracı haline gelmişti. Yeryüzü günahlarının ağırlığı altında inlemeye başladı. Toprağa işledikleri kötülüklerin sessiz tanığı oldu. Cinlere verilen ateş bir lütuf olarak sunulmuşken artık yeryüzünü yakıyor, denizleri kirletiyor ve içlerinde kalan az sayıdaki salihlerin sesini susturuyordu. Yaratılışın uyumu bozulmuştu.
Yüce Allah tarafından kurulan büyük denge, onların gururunun baskısı altında sarsıldı. Ve kötülükleri arttıkça yeryüzü bile Yaradanına seslendi. Melekler, Allah'a sonsuz itaat eden kullar, doğaları nur ve koşulsuz itaatleriyle göklerden gelişen kaosu izliyorlardı. Seçme yeteneğiyle yaratılmamış ve günahın ayartmasını bilmeyen bu saf kalpler, dünyanın ne hale geldiğini gördükçe hüzünle doluyordu. Cinlere verilen özgür iradenin onların laneti haline geldiğini fark ettiler. O zaman Yüce Allah'ın emriyle gökler harekete geçti. Bu bir intikam eylemi değil, adaletin ve düzenin yeniden tesisinin ilahi bir tezahürüydü. Nurdan dokunmuş, saf ve korkusuz melek ordusu yeryüzüne indi. Onlar sadece kötüleri cezalandırmak için değil, aynı zamanda
Dünyayı temizlemek ve ona kaybolan uyumu geri getirmek için gelmişti. Ve bu göksel ordunun başında genel yozlaşmaya boyun eğmeyen bir cin duruyordu. Onun adı Azazil'di. Ömrünü ölçüsüz bir ibadetle geçirmişti. Öylesine sarsılmaz bir bağlılığa sahipti ki, melekler arasında bulunma büyük onuruna nail olmuştu. O dönemde göklerde büyük saygı görüyordu. Kendi soydaşlarının isyan girdabına düşmesinin aksine Azazil dimdik duruyor, disiplinli ve salihti.
Allah'ın izniyle melek ordusu yeryüzünde hızla ilerledi. Kötü niyetli cin kabileleri neyi açıkça görebilecek ne de karşı koyabilecek güçte olmadıkları bir kuvvetle darmadağın edildi. Gurur üzerine inşa ettikleri kaleleri yıkıldı. Tiranya üzerine kurdukları imparatorlukları toza döndü. İsyancılar dağıldı. Bazıları en uzak köşelere, derin ormanlara ve unutulmuş mağaralara kaçtı. Diğerleri ise
Uçsuz okyanusların derinliklerine ve karanlık vadilere saklandılar. İlahi adaletin ışığından kaçarak onları sürgün eden güçten gizlendiler. Bir zamanlar suçlarının ağırlığı altında inleyen yeryüzü, nihayet yeniden nefes alabilmişti. Ama yaralar kaldı. Savaş kazanılmış, melekler göğe dönmüş olsa da sonuçlar yok olmamıştı ve hayatta kalanlar vardı. Dağılmış artıkların arasında hatasını anlayıp tövbe edenler vardı. Ama diğerleri ateşli kalplerinde intikam ateşini sakladı ve bunların arasında Azazel öne çıkıyordu. Bir zamanlar melekler arasında övülen o, artık yalnızca salih değil, üstün olduğuna inanmaya başlamıştı. Düşmüş soydaşlarına bakarken, Azazil ne merhamet ne de kendi başına gelebilecek kader korkusu hissediyordu. Bunun yerine yalnızca kendisinin yüceliğe layık olduğuna dair bir inanç büyüyordu. Çevresindeki meleklerin fark etmediği bu gurur tohumu, karanlık filizlerini vermeye başlamıştı. O anda yeryüzü sessizdi. İlahi adaletle temizlenmişti. Ama bu uzun sürmeyecekti. Yeni bir şey gelmekteydi. Yaratılmış,
Öncekilerden hiçbirine benzemeyen bir yaratılış geliyordu. Bu yaratılış yeryüzünü miras alacak ve özgür irade imtihanıyla yüzleşecekti. Ve bu yeni yaratılış Azazil'in ruhunda gökleri yeniden sarsacak bir ateşi tutuşturacaktı. Büyük kötülüğün küllerinden, meleklerin, cinlerin yarattığı kaostan yeryüzünü temizlemesinin ardından kısa bir süreliğine huzur geri dönmüştü. İlahi temizlikten sağ çıkan cinlerin kalıntıları gölgeye çekildi. Ama bu harap olmuş dünyanın enkazlarından bir figür tüm diğerlerinin üzerinde yükseldi. İsyan içinde değil, salih bir biçimde. Ve Azazil, ateşten yaratıldığı için diğer cinlere benzemezdi. O yalnızca isyan sırasında itaatkar kalmamışla kalmamış, ibadette o kadar ilerlemişti ki bu durum melekleri bile hayrete düşürüyordu.
Kendi kavmi, arzuları ve egolarının kurbanı olurken Azazil secde ediyor, oruç tutuyor, yüceltiyor ve itaat ediyordu. Ta ki
Allah tarafından melekler arasına yükseltildi. Her ne kadar onların kutsal doğasından olmasa da, onlarla birlikte yaşamaya, göklerde yükselmeye ve ondan önce hiçbir cinin görmediği şeylere tanık olmaya izin verilmişti. Her gök katında, her melek topluluğunda, her kutsal mekanda Allah'a ibadet ediyordu. Binlerce yıl boyunca melekler arasında hareket etti. Bir melek gibi hayranlık ve saygı uyandırarak. Bağlılığı onun tacı oldu. Melekler onun samimiyetine hayran kaldı ve pek çoğu özgür iradeye sahip yaratıklar arasında onu en salih kabul etti. Fakat derinlerde kendisinden bile gizli, tehlikeli bir duygu filizlenmeye başladı. Üstünlük hissi. Azazil, isyancı cinlerin akıbetine küçümseyle bakıyordu. Yıkılışlarını hüzünle değil, kendi sabrı ve itaatine duyduğu gururla izledi. Kendini yalnızca Allah'ın kulu olarak görmüyor, kusurlular arasında mükemmelliğin bir örneği olarak görüyordu.
Kendini yalnızca düşmüş soydaşlarıyla değil, yürüdüğü meleklerle bile kıyaslamaya başladı. Başlangıçta şükür olarak başlayan şey, fark edilmeden bir kendini beğenmeye dönüşmüştü. Gurur, cinlerin krallığını yok eden o hastalık, şimdi kendi kalbine de fısıldamaya başlamıştı. Ama bu fısıltı sessiz, gizliydi ve en büyük sınavının anına kadar ortaya çıkmayacaktı. Sonra yaratılışın kaderini değiştiren ilahi bir emir geldi. Allah, her şeyi bilen, hikmet sahibi, meleklere şöyle buyurdu. Şüphesiz yeryüzünde bir halife tayin edeceğim. Bu sözler göklerde yankılandı. Cinlerin bıraktığı yıkımları gören meleklerin kalplerinde sorular uyandırdı. Alçak gönüllülük ve saygıyla sordular. Acaba yeryüzüne kötülük saçacak ve kan dökecek birini mi yerleştireceksiniz? Biz seni övgüyle yüceltirken ve seni kutsarken onların sorusunda itaatsizlik yoktu. Orada tanık oldukları kaosun hatırasından doğan samimi bir kaygı vardı. Onlar henüz önceki isyandan enkazları temizlenmiş yeryüzünde özgür iradeye sahip bir başka varlık yaratılmasının amacını anlayamıyorlardı. Ama Allah mükemmel hikmetiyle cevap verdi. Gerçekten sizin bilmediğinizi ben bilirim. O anda melekler bu ilahi emre itaat ederken Azazil merakla dinliyordu ve içinde bir şey kıpırdadı.
Işık veya ateşten değil, alçak ve yoğun bir maddeden, yani topraktan yaratılacak olan bu yeni varlık haberi, ona alıştığı ilahi düzenin bir hakaret gibi göründü. Toprak, çamur, üzerinde yürüdüğümüz, yoğurduğumuz, güneş altında kuruyup çatlayan bir madde. Böyle bir varlık nasıl olabilirdi ki? Toprak tozundan şekillendirilen bu varlık, bir zamanlar kendisine verilen onura layık olabilir miydi? Dumansız ateşten yaratılmış, saf, güçlü ve hızlı olan o, varlığının daha asil olduğunu hissetmeye başladı. Ama hiçbir şey söylemedi. Gözlemledi, bekledi. Melekler huşu içinde etrafında toplanırken, Adem şekillenmeye başladı. Bedeni bizzat Allah tarafından yoğrulmuştu. Yüz hatları titizlikle yaratılmış, formu ise bir süre boş bırakılmıştı. Azazil etrafında dönerek bu yeni yaratılışı artan bir şüpheyle inceliyordu. İçindeki cin, ateşli doğası kaynamaya başlamıştı. Melekler hayranlık ve teslimiyetle izlerken Azazil giderek daha şüpheci hale geliyordu. Gün be gün içsel mücadelesi büyüyordu. Allah'ın hikmetinde mükemmel olduğunu biliyordu. Ama gururu inancına karşı mücadele ediyordu. Henüz isyan etmemişti ama kalbi artık huzurlu değildi. Ve sonra o an geldi.
İlahi nefesin anı geldi. Allah, Adem'e kendi ruhundan üflediğinde toprak can buldu. Yeryüzünün seçilmiş ilk halifesi gözlerini açtı. Meleklere ona ibadet etmek için değil, yaratıcının emrine itaat ve saygı göstergesi olarak secde etmeleri emredildi. Ve bir anda tüm melekler secdeye kapandı, ilahi emri en küçük tereddüt göstermeden yerine getirdi. Ama bir kişi hariç, Azazil dimdik durdu. O reddetti. O anda sessizlikte filizlenen şey açık bir isyan olarak patladı. Azazil dedi ki, "Ben ondan daha iyiyim. Beni ateşten yarattın, onu ise topraktan." Bu sözlerle Azazil o ana kadar gizli olanı ortaya koymuş oldu. Gururunu, kibirini, sadakatini ve kökeninin onu başkalarından üstün kıldığına dair inancını. O, gerçek onurun Allah tarafından verildiğini, varlık veya egoyla kazanılamayacağını unutmuştu.
Düşüşü böyle başladı. Cinler arasında en takvalı olan, göklerin yükseklerinde ibadet eden o, yeni yaratılışa karşı ilk isyan eden oldu. Allah, adaletinde onu kovdu ve bu kovuluşla insanlığın ilk düşmanı doğdu. Boynuzlu ve ateş saçan bir canavar değil, gururla sarhoş olmuş bir ibadetçi. Adı artık İblis oldu. Umutsuz olan. Umutsuzluk sadece merhametten değil, aynı zamanda kendi yerinden, ilahi düzen içindeki konumundan kaynaklanarak onu zamanın sonuna kadar sürecek bir intikama itti.
Emir verildi ve yaratılışın kaderi önceden belirlendi. Allah, topraktan yaratılmış yeni varlığın yeryüzünü miras almasını istedi. Halife, ilahi mükemmelliğin bir temsilcisi olarak, melekler gibi ve cinler gibi yıkıcı ateş değil, yeryüzünün zaafı ile göksel unsurun birleşimi olarak. Amacın bir birleşimi olarak yaratılmıştı. Adı Adem'di ve onun aracılığıyla varoluşun yeni bir bölümü başlamalıydı. Melekler Rablerinin hikmetine boyun eğdi. Bu sırada Adem'in yaratılışı aşamalı olarak gerçekleşiyordu. Yeryüzünün farklı bölgelerinden, renk ve özellikleri değişik topraklardan alınan clay ile onun bedeni yoğruldu. Uzun, asil ve sessiz bir form. Bir süre cansız bir şekil olarak boş bir kabuk halinde kaldı. Melekler huşu içinde onun yanından geçiyor, onun ne hale geleceğini hayranlıkla izliyorlardı. Azazil artık endişeden sessizce yanarak farklı bir bakışla etrafında dönüyordu. Adem'in kabuğuna dokundu, içinden yankı gelen sesi duydu. Boşluğuna gülümseyerek kendi kendine fısıldadı. Bu boş şeyde ne değer var? Ama Adem'in yaratılışı tamamlanmamıştı. Allah, Adem'e ruhunu üflediğinde mucize gerçekleşti. Toprak can buldu, gözleri açıldı, onun uzuvları hareket etti. Ayağa kalktı, Allah tarafından bizzat yaratılan ve ruhuna onurlandırılan tek varlıktı. Melekler bu anın büyüklüğünü takdir etti. Allah, İblis'e doğrudan sordu ve yılların salihliği ardına saklanmış kibri ortaya çıkardı. Emrettim, neden secde etmedin? İblisin cevabı bir isyan ilanı oldu. O anda yalnızca emri reddetmekle kalmadı, onu yaratanın hikmetine de karşı çıktı. Yıllarca süren ibadeti gururunun zehriyle boşa gitmişti. Allah adaletinde onu kovdu. Buradan çık, burada kendini yüceltmen uygun değil, git çünkü sen aşağılananlardansın. Ve yine de, utancında bile, İblis kan dondurucu bir ricada bulundu. Affedilme ya da geri dönme değil, yalnızca zaman istedi. Kıyamete kadar geçen zamanı. Allah ona bu süreyi verdi. Ve o anda hakikat ile yalan arasında sonsuz bir savaşı ateşleyecek yemin ortaya çıktı. İblis dedi ki, beni yanıltman nedeniyle onları doğrudan yolunda mutlaka saptıracağım, sonra önden, arkadan, sağdan ve soldan yaklaşacağım ve çoğunun şükretmesini sağlayamayacaksın. Bu alışılmadık bir isyandı. Bu, Adem'in tüm çocuklarına ilan edilmiş bir savaştı. Silahlarla değil, ordularla değil, fısıltılar, aldatma, inancı yozlaştırma ve arzuları manipüle etme yoluyla bir savaştı. İblis, kendi düşüşünden memnun değildi. Ne kadar çok insanı peşine takabileceğine dair yemin etti. Burada söz yalnızca yerden değil, gururdan, Allah'a kanıtlamak arzusundan söz ediliyordu. Bu topraktan yaratılmış varlık layık değil. Ateşten yaratılmış olan ben, baştan haklıydım. Böylece imtihan çağı başlamış oldu.
İblis artık Allah'ın rızasını aramayacak. Bundan sonra varlığını itaatsizliğe adanacak. O, ilk şeytan olacak ve hala kin ve isyan ruhunu içinde taşıyan soydaşları, cinleri bir aldatma ordusunda toplayacak. Ama Allah asla adaletsiz değildir. İblise süresini vermiş olsa da insanlığa rehberlik de verdi. Adem yalnız bırakılmadı. Allah ona tüm şeylerin isimlerini öğretti. Melekleri bile hayrete düşüren bir ilim bahşetti. O, yalnızca bedeniyle değil, aklı ve ruhuyla da onurlandırıldı. Ve Adem aracılığıyla soyundan gelenler yeryüzünü miras alacak. Ama kaosun düşüncesiz yaratıkları olarak değil, gerçeğe, ahlaka ve itaat ile isyan arasında seçim yapabilme yetisine sahip halifeler olarak. İblis izledi, planlar kurdu, fısıldadı. Bu proje Allah'ın lütfu ve sizin desteğinizle var. Gerçeğin yayılmasına vesile olun. Bağlantı açıklamada. Katkınız Kadrari'ye kadar bir sevap işi olsun ve hayatınızdan sonra bile sürecek. Ve artık sona yaklaşıyoruz. Adem ve Havva cennet bahçesine yerleştirildiğinde Allah'ın emri altında barış içinde yaşarken İblis hamlesini yaptı. Ne kılıçla ne orduyla ama yalanla. Kalplerine aldatmayı fısıldadı, masumiyetlerini manipüle etti ve Rablerinin emrini sorgulamalarını sağladı. Onlara sonsuzluk, ilahlık ve asla bitmeyecek bir krallık vaat etti. Ve bir ısırıkla imtihan başladı. İnsanın günahı sadece cennetten kovuluş değildi. Bu büyük bir savaşın uyanışıydı. Et ve kan savaşı değil, inanç ve aldatma, itaat ve gurur, hafıza ve unutuluş savaşıydı. İblis ilk aldatma eyleminde başarılı oldu ama nihai amacında başarısız oldu. Çünkü Adem, İblis'in aksine Rabbine tövbe ile yöneldi. Ağladı, boyun eğdi ve Allah onu bağışladı. İşte aralarındaki fark bu idi. Ve